Şüphesiz hepimizin en sevdiği seri olan gece serisine yeni bir gece oyunu daha eklendi arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi.
Daha öncesinde Night Reception oynamıştık. Onun öncesinde de Night Döner oynamıştık ve çok keyif almıştık. Gerçekten de çok güzel oyunlardı. Bugün de Night Kebap geldi arkadaşlar. Bu adamın bu gece oyunlarıyla bir alıp veremediği var ama en azından güzel yapıyor. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte korkuyoruz. Evet dostlar, zaten videonun girişinde anlatılması gereken her şeyi anlattım. O zaman ne yapalım, daha fazla sabırsızlanmadan videoya geçelim dostlar. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer oyunda Türkçe dili yok.
Ay anasını.
Yani harbi sıçtık. June on beş, yani June, June, on beş Haziran.
Evet bu işte.
Ya tamam oğlum, bizde de biraz İngilizce var.
Bak sen paşama ya.
Saat yedi otuz P M sabahtı. Akşam çöküyordu ve gökyüzü son renklerine boyanıyordu. Anasını satayım, akşammış ya, ben de sabah sandım. Kebap kamyonunu başka bir yere çekip başka bir yerde gece çalışmak için işte yola çıktım, koyuldum falan filan diyor. Ve buradan sevgili eşim Antoni'ye teşekkür ediyorum. O olmasaydı bunu yapamazdı falan filan, işimi kolaylaştırdı diyor yani. Oğlum biz kamyonetin içinde mi çıktık ya? Evde miyim? Evdeyim lan ben. Aa, bu oyun ilk defa geniş çaplı yapmış ha. Evdeyim lan. Normalde. Aa, karım sesleniyormuş. Ben de ne oluyor dedim. Antoni yemek hazır.
Sesini sike.
Tamam be, ne bağırıyorsun be, geliyorum be. Oğlum bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor ha. Bu Club Club oyunu vardı ya. Club Club oyunundaki evin aynısı bu. Gir de bak, ben Club Club'ı çekmiştim, aynısı.
Yok ya.
You sen derken sen Antoni. Bu benim karım mı? Ne kadar çirkin.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Güzel bir sofra kurarak beni şaşırttın Antoni. Ne yapmışsın bakıyorum, kebap mı yaptın? Lan zaten ben kendim kebapçıyım.
Biri beni silksin diye bağıracağım.
Kebap yiyecek olsam zaten gider dükkanımda yerim. Ne kebap yapıyorsun ya? Bize bir sulu yap, bir şeyler yap. Ev yemeği yiyelim, anne yemeği. Oğlum ya sen. Oğlum bu erkek mi lan? Bana bakmaya çalışma da saçım var mı yok mu ona bakacağım ya. Neyse oturdu kendi kendine. Abi bu Antoni. Lan sevgili eşim. Lan ben kadın mıyım?
Ben bir kadınım abi.
Gün batımı çok güzel görünüyor değil mi Antoni? Gün batımını bu havada seyretmek gerçekten insanın içine huzur veriyor. <laughs> Ya Maria diyor ya. Ben kadınmışım ya.
Ersin Üskün.
Haklısın Maria ama biliyorsun bu manzaranın tadını çıkarırken işe gitme zamanı da yaklaşıyor. Bunu söyleyerek romantizmi her zaman öldürmeye çalışıyorsun Antoni. Neden böyle yapıyorsun ya? Bakalım önce şu güzel yemeği bitirelim, sonra işe koyulalım. Ya var ya, sabah akşam etmeyeceğim ya. Antoni biraz insanlıktan anla ya. Erkekmiş ya, ben kadınmışım ya.
Ağlama hadi oyna.
Ben de kendimi erkek zannediyorum sabahtan beri ya. O yüzden seslendirmeleri o şekilde yapıyordum ben, bilemedim işte. Neyse neyse tamam, bu duruma bir şekilde alışacağım ben, kafanı yorma sen. Yani kebap da Böyle güzel olmuş. Yani ben beğendim birazcık.
Bak bak sana ne diyeceğim. Geçen gün yan komşuyu birlikte gördüm. Biraz gergin gibilerdi. Sence de iyi anlaşıyorlar mıdır ya? Yoksa geçinemiyorlar mı la?
Buna ne verdiniz? Ne yedirdiniz?
Aha, her zaman kendi kafalarında yaşıyorlar. Sanırım onunla olan bağını güçlendirmek için daha fazla çaba sarf etmesi gerekiyor birbirleriyle. Bu ne değişik bir çeviri oldu, ben anlamadım orayı.
Belki ama bazen her insanın farklı olduğunu düşünüyorum. Belki de onlar da birbirlerinde bir gün ortak noktayı bulabilirler.
Belki de haklısın ama ben hala birbirleri için biraz çaba göstermeleri gerektiğini düşünüyorum. Tamam sen düşünmeye devam et ya, ben kebabımı yiyeceğim ya. Zaten kadın olmuşum oyunda, Allah. Hadi bakayım ya, iki tane et kaldı. Dedikodu yapmaktan şu iki tane eti yiyemedim ya. Hep senin yüzüne var ya, ben lafa tutuyorsun. Ha bu yüzden oluyor bunlar. Ben bulaşıkları halledeyim. Sen git ellerini yıka ve üstünü değiştir. Geceye hazırlanmamız lazım.
Nani?
Aa şöyle az bir şey adam ol. Yıka bakayım bulaşıkları. Ama bak biraz hazırlanacağız derken beni şüphelendirdin. Ne yapacağız biz? İnşallah kebap satacağızdır.
Neyse ellerimi yıkamam lazım. Ondan sonra da şeye gideceğiz. Oğlum ellerimi yıkattırmıyor. O zaman direkt gideyim üstümü değiştireyim ya. Lavabo da... La lavabo burada, tamam. Niye mutfakta lavabo kullanılmıyor mu oğlum? Oo sonunda ayağa kalkabildin, yürüyebildiğine şaşırıyorum yani.
Ama Anthony gecikiyoruz bak. Şimdi işe koyulmalıyız. Arabanın anahtarlarını alıp hemen geliyorum.
Tamam yavrum, hadi hızlı ol bakayım, seni burada bekliyorum.
Aa sen yavrum mu dedi bana ya?
Yazık kafana.
Ya var ya inşallah kötü bir linç falan yemem ha bu videodan sonra. Araba anahtarları nerede lan? Anthony. Araba anahtarı nerede olur? Aha burada olur. Tamam, yatak odasında bir yerde diyecektim. Oğlum telefonumuzu niye almıyoruz yanımıza? İş üstündeyken telefonla uğraşamıyoruz mu? Kendi işim değil mi bu? Neyse çok sorgulamayacağım. Oğlum nereden çıkacağız lan? Kapıyı aç. Lan kapı açılmıyor. Konuşamadım zaten. Ha bizim burada garaj vardı, tamam araba burada. Lan ben mi süreceğim bir de arabayı? Erkek olmuş ama adam olamamış. Arabayı bana sürdürüyor lan.
Vay orospu.
Vallahi sürüyoruz lan arabayı. Lan ne bakıyorsun oğlum, önüne bak. Ben bir kadın şoförüm bak, her an her yere çarpabilirim, o yüzden yolu takip et. on dakika sonra. Anthony bizi nereye getirdin Anthony? Nereye gidiyoruz oğlum böyle tenha tenha yerlere?
Ne yapıyorsun beni s**?
Bana basmasa bari gece gece burada. Evde rahat rahat yapardık, bizi buraya niye getirdin ki? Bir de önüne bak lan, bana bakma. Şu radyoyu da açıyorsan aç, açmıyorsan kapat. Mal mal çalışıyor orada. Şunu kapat, hiçbir işe yaradığı yok burada ya. Aha bir tane ok var, sağa gösteriyor. Tamam döndüm. Aha bir tane daha ok var, o da sağa gösteriyor. Oradan da dönüyorum. Ha otobüsü şuraya koyacağız. Çok güzel park etmedim ama felaketti.
Aynen.
Ben çöpleri toplarken sen de masaları hazırlasan çok iyi olur Anthony. Sözümden çıkma benim. Hmm, kızarım bak sana sonra.
Tamam var ya. Hadi hadi kaybol bakayım. Çöpleri topla. Ha gerçi ben çöpleri toplayacağım değil mi? Gerçi bunları alıp bunun içine Q'ya mı basıp atacağız? Oğlum bu nasıl, ne değişik olmuş lan bu? Ha? Giriyor lan içine. Lan manyak, masayı hazırlasana. Ben ne dedim sana, çöpleri ben toplayayım masaları sen hazırla dedik ya. Beni kandırıyor lan bu. Ya da masaları mı ben hazırlayacaktım acaba? Sonradan iki işi birden de kendim yapmış olmayayım sonra. Herhalde iki iş de bana kalacak. Oğlum marketin önüne kebapçı dükkanı mı açılır lan? Karşıda da petrol var. Bütün çöpleri buraya koydum. Kapağını da kapatmaya gerek yok ya. Gelen çöpçü alır onu. Sen de dışarıda kal Anthony. Ben sana gel dedim, masayı hazırla dedim, hazırlamadın. Aa çok şükür tamam. Adana normal. Bize bu sefer neyi nasıl yapacağımızı göstermişler. Çok güzel. Kasamızda paralarımız da var. Oğlum yine Türk lirası var oyunda.
Oyunda Türk lirası var ama oyun Türkçe değil ya. Nasıl oluyor bu ya?
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun lan?
Ben sana oraları topla hazırla demedim mi? Lan yoksa... Yok oğlum bu erkek ya. Lan acaba bu mu karı mı diyecektim de. Ne oldu, bir yerde bir çöp falan daha mı var acaba ya? Bütün çöpleri attım diye düşünüyorum. Yani gerekli malzemeleri de halletmemiz lazım bir an önce. Masa hazırla diyordu bu bana. Masayı ben mi hazırlayacaktım, o mu hazırlayacaktı? Şu kamera kaydını bir açabilir miyiz? Oğlum bu kim lan? Buraya da birinin fotoğrafını koymuşlar. Mal gibi burada durma, mal gibi. Peşimden gel de bana yardım et.
Biliyordum böyle olacağını.
Çöpleri sağ... Çöpleri sağa tıka basarak atacakmışık senin ağzının.
Aa Anthony, beni korkuttun. Neden bu kadar sessiz geliyorsun?
Üzgünüm, ne kadar sessiz olabileceğimi unuttum. Seni korkutmak istememiştim.
Ama korkuttun işte. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmalısın.
Maria, ben dışarıdayım. Siparişleri hazırladığında servis alanına koy. Ben oradan masalara teslim edeceğim, tamam mı?
Tamam tamam. Daha da laf yapma, yeter. Tır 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 tır. Karı gibi ne konuşuyorsun ya? Hadi herkes işinin başına yaylan.
Masalardan bahsederken o dışarıya masa açmış adam. Aha, ilk müşterimiz geliyor. Gel abicim, gel buyur abim, bütün kebaplar burada.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Nereye gidiyorsun ya? Diğer taraftan mı alacağız siparişi? Ha. İyi akşamlar, biraz acelem var. Siparişimi hızlı bir şekilde hazırlayabilirseniz sevinirim. Karışma sen bende. Hemen ayarı vereceğim ben. Oo, adam yüz lira verdi. yüz elli lira. iki yüz elli lira. Oo, adam iki yüz elli lira para vermiş. Şimdi bak ben bu kardeş ne istemiş? Bir tane ne? Normal kebap istiyor. Bir pepper, bir şalgam. En üstte de bir şey yazıyor. Abi niye böyle yazdınız ki yazıları? Ben nasıl Türkçe çevireceğim şimdi bunu? Ha, oluyormuş, tamam. Bir şiş normal, bir tane biber, bir tane şalgam. Tamam Mıral, o iş bende, sen karışma. Şimdi bir tane biberimiz nerede? Biberimizi alalım. Tak, bir dakika dur. Bu şekilde mi yapıyoruz ama bunu? Biber nasılmış? Bıçakla biberi kesiyorsun, ondan sonra pişiriyorsun. Tamam. Basitmiş bu. Bıçakla bu biberi nasıl keseceğiz? L M B diyor da şunun üstüne koyup mu yapacağız acaba? Pişirmeye başladık bunu. Abi bunu nasıl keseceğiz lan? Üstüne sürükleyeceğim mi acaba? Bıçakla alakası yok herhalde ya. Olduğu gibi attım bunu bunun üstüne. Sonra normal kebap istiyor bu bizden. Ne o lan? Bıçak, kebap, şişe diz, ondan sonra ye. Yedir. Ah, bu pişmiş. Bekle bekle getiriyorum Mıral, bekle. Oha, içinde şeylerle birlikte geldi lan bu. Bunu bunun üstüne atıyoruz herhalde direkt. Koyulmadın. Koyu. Oğlum lan no.
Sinirimi niye bozuyorsun benim?
Ya niye ben her seferinde bu oyunda bu oyunu yapamıyorum ya? Şu şişi ver. Önce şu kutunun içini açmamız lazım bak. Allah! Ha tamam, sağ tıkla yapıyormuşuz, tamam. Ver şu şişi. Allah'ım çıldıracağım. Şunu taktım bir, taktım iki, taktım üç, taktım dört, taktım beş, taktım altı. Ya bunlar biraz yere değdi ama bunları dolaptan çıkarttığım için buzlu buzlu soğuk olduğu için bunların üstüne bakteri gelmez. Hem de bir de üç saniye kuralı var kral. üç saniye geçmeden yerden alırsan hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Mantığına sıçayım.
Bizde böyle baba. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Şu bıçağımı ver. Şunun kesilmesi lazım ya. Kesilmiyor oğlum bu. Dur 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 dur.
Lan kebap pişti. Ananın bunu bunun üstüne koyacağım herhalde. Ya da bunu buraya koyacağım. Ya Antoni, Allah belanı vermesin. Nerede lan bu Antoni? Oğlum şu malzemeleri al da şu adama götür. Ne mal mal bakıyorsun oradan. Aşağı düşüyor tabaklar. Acaba çok mu pişiriyorum, ne yapayım? Bu sefer takip edeceğim nasıl olduğunu. Rav yazıyor. Rav dedi çiğ, yani daha pişmemiş. Hah, yenilebilir diyor. Tamam şimdi anladım. Tamam tamam. İkisini de koyduk. Bu tabağı da Antoni'ye vereceğim de Antoni, Allah'ın cezası Antoni. Alsana tabağı. Kendim götürüp kendim mi vereceğim acaba? Al abi. Lan bu da yemiyor ya. Burada yine eksik bir şeyler yaptım kesin. Hep ondan oluyor. Dur bakayım. Aa, şalgam şalgam. Şalgamın üstüne koyduk, hazır. Al bakayım al. Ya yarım saat var ya, mal mal bana bakıp durma oğlum lan. Önüne bak önüne, gerizekalı. Tamam arkadaşlar, ayarı verdik. Nasıl yapacağımızı öğrendik. Çok şükür yarım saatte öğrendim nasıl yapıldığını.
Aferin.
Biraz uzun sürdü ama ilk müşterimize biraz geç baktık. <laughs> Ama halledeceğiz. Yani zaten sıkıntı her zaman ilk gelen. İlk gelen hallettikten sonra gerisi çorap söküğü gibi gelir. Bak nasıl geliyor gördün mü? Al sana çorap. Aa, bu da çorap söküğü.
Buna da gülmüyorsanız.
Şu kağıdı artık atabiliriz Antoni'cim. Bu kağıdın işi bitti. Abicim hoş geldin. Goblin'e benziyor lan bu adam. İyi akşamlar. Oldukça neşelisiniz. Orada çalışan beyefendi kocanız mı?
He kocam, sana ne oluyor?
Daha önce selam verdim ama beni fark etmedi bile. Ya da beni duymadı.
Antoni işitme engelli. Duymamış olabilir.
Nasıl işitme engelli oğlum? Ben sabahtan beri kimle konuşuyorum o zaman Antoni ile? Aha sıçtık arkadaşlar. Burada bir şey var. Değişik bir şeyler var. İşitme engeli ha. Bazen bazı şeyleri duymamak için iyidir.
Ya ne salak salak sorular bunlar ya. Yardımcı olabileceğim başka bir şey var mı?
Yok yok tabi buyurun siparişim.
Tamam, siz yan tarafa geçin, ben hemen gönderiyorum.
Ne kadar vermiş lan para? Aha bir yüzlük gelmiş. Bunu koyduk içine. Bir yüzlük daha gelmiş. Ne yaptı? iki yüz etti. Oo bir de ellilik gelmiş. Ne yaptı? iki yüz elli etti. Bir de onluk gelmiş. iki yüz altmış lira kesin Adana kebap yiyecek bu. Normal kebapmış la. Tek şişte normal kebap, bir tane domates, bir tane şalgam. Ey basitmiş la. Tamam ya, ilk başta öğrendim ya. Öğrendikten sonrası kolay. Artık bundan sonra böyle çat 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 yapar yapar gönderirim yani. Şunu hemen bir keselim. Aşağı falan da dökülüyor düşüyor ama buna yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane şiş alalım. Hepsini tek tek takmamız lazım. Bu arka fondaki de uuu mu değişik sesler gerçekten insanı boğuyor. Bunlar yenilebilir diyene kadar pişireceğiz bunu. Önemli olan bunların yenilebilir demesi. Allah cezanı vermez. Yenilebilir olmuş bu. Domates değil mi abi bu? Ha önce yıka. Tamam. Önce yıkayacağım da burada musluk yok. Lan ben nerede yıkayacağım bunu? Ha bunu bıçakla kesiyor olabilirim belki ha. Tamam bıçakla kesiyormuşuz ya. Bunlar olduğu gibi mi atacağız üstüne, şişe mi dizeceğiz? Gerçi dur ya. Şurada anlatıyor zaten. Domatesleri ikiye böldün, direkt pişirdin diyor. Tamam. Attım bunu üstüne, tamam tamam pişiyor pişiyor tamam. Bunu da attım üstüne. Yenilebilir oldu, koydum. Bunun da yenilebilir olmasını bekliyoruz dedik, bu da oldu. Şalgam istiyor bir tane de abimiz. Hemen abimize verelim şalgam. Şalgamını da vereceğim de. Hah şalgamını da verdim. Başka ne istiyorsun lan? Bir tane domato, bir tane. Her şey tamam işte. Bir şey eksik bunda. Bir şiş normal kebap, bir domates, bir şey. Ee, ne eksik verdim ben buna acaba? Antoni? Oğlum ben bunu hazır ettim ama olmadı bu. Şalgam mı koyacağız acaba bir tane daha? Domates mi koyacağız acaba bir tane daha? Direkt içine düştü. Dur bakayım. Belki de domatesler eksiktir yani. Aa domates değilmiş eksik olan. Yok domates değil eksik olan. Eksik olan ne yani burada?
Aa! Hayır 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 hayır. Tamam o kadar hazırladım ben. Antony hiç takip etmiyorsun ya. Oğlum hazırladım gerizekalı. Gerçi bu işitme engelliydi değil mi? Acaba domatesleri biraz çok mu pişirmem lazım? Yenilebilir diyor. Yenilebilir işte. Lan bir tane domates diyormuş ya. Ben iki tane domates yapıp duruyordum. Al lan al. Ya dilim olarak bir tane dilim diyormuş. Abi sokacağım sizin tariflerinize. Vallahi saçma sapan tarifleri yapıyorsunuz. on tane malzeme harcadım ben burada ya. Demek ki bu kağıtta yazanları iyi dinlememiz lazım. Ama bir domates deyince bir domates kalıp olarak bir domates sayılmıyor mu yani? Ben de bir yanlışlık yok. Bu adamlarda sıkıntı var. Evet, yeni bir müşteri daha geliyor. O ilk defa kadın mı geliyor? Yok lan yok. Ne kadını? Bilmiyorum, biri geliyor ama torbacı gibi bir şey. Gel bakayım lan buraya. Ha kadınmış lan. Oo buyur küçük prenses.
Merhaba, biraz acelem var. Biraz hızlı sipariş alır mısınız?
Tamam tamam sen merak etme, ben hemen ayar vereceğim. Sen oraya geç, zaten öğrendik nasıl yapacağımızı, inşallah öğrenmişizdir. Bu ne kadar vermiş lan? Bu da iki yüz elli iki yüz seksen lira para vermiş bu. Oo. Herhalde her sipariş başı zam koyuyoruz bunlara. Bu sefer adam akıllı yapalım verelim ve bir daha uğraşmayalım. Şunu kestin. Şuradan şişimizi getir. Tak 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 hepsini taktın. Pişirmeye bıraktın bunu. Ondan sonra neymiş? Pepper diye bir şey var. Tomato var, bir tane de ayran var. Dur şu hemen bitsin de. Yanar falan, ondan sonra bir daha uğraşmayalım, aynen öyle. Bir tane tomato, tamam. Şurada pişmiş domates yok muydu? Bir dakika. Aşağı attığım bir tane pişmiş domates vardı. Kusura bakmayın ya. Yere düştü sadece. Yenilebilir bir tane domates. Yani araya gitmesin abi, nimettir. İçine koyalım. Koyulmuyor ama. Oyun damladı herhalde. Sıfırdan yapacağız o zaman. Şu bıçağın da belli bir yeri yok. Her seferinde aşağı düşüyor. Şunu yukarı koyayım. Bıçak da yukarıda dursun. Pislenmesin. Ablacım titizliğimizi ve temizliğimizi görüyorsun. Biz de her zaman böyle. Biz temiz çalışırız. Sabah akşam ellerimi çamaşır suyuyla yıkarım. Bembeyaz. Yani şüpheniz bile olmasın. Pepper dedi, biber olması lazım herhalde. Tamam bibermiş. Biberi de bıraktım. Bir tane de ayran istiyor. Bu ayranı da götüreyim. Şuraya bırakayım. Bu da piştiği zaman artık vereceğiz. Sipariş almayı öğrendik yani artık. Tamam sipariş hazır. Al bakayım al. Antony. Mal mal bana bakma diyorum ben sana. Her seferinde diyorum. Müşterilere bakacağım, bana bakmayacaksın. Biraz Antony'nin mal mal hareketleri var da onları da çözeceğiz. Antony bugün de güzel para kazandık ha. Günlük yövmiyen çıktı. Yani en azından senin paranı çıkarttık. Şimdi sıra benim paramda. Ben de kendi paramı çıkartırsam müthiş olacak. Antony ne oldu lan? Müşteriler gelmez oldu. Ne oldu bu müşteriler niye gelmiyor? Ne güzel akın akın müşteri geliyordu. iki üç tane müşteriye bak, müşteri kalmadı ya. Ne yapıyorsun lan burada? Burası şınav çekilecek yer mi? Geri zekalı. Türkiye'deki askerlik sınavına hazırlanıyorum. En az altı yüz kırk iki şınav çekmem gerekiyor. Hoho, adam Türkiye'deki sınava hazırlanıyormuş. Bak oğlum altı yüz kırk iki kim çekmiş sen çekeceğim, manyak mısın? Ama sana başarılar diliyorum. İnşallah yaparsın, bilmiyorum ama yani dükkanımın önünden de bir siktir git.
Küfretme işte.
En iyi şınavlar en zor yerlerde yapılır. İşte bu da benim disiplinim. Lan sokarım disiplinine, kaybol git lan dükkanımın önünden.
Amına kodum.
Manyak mıdır deli midir? Sen bu kiloyla bu göt göbekle bir şey kazanamazsın, ben sana söyleyeyim. Manyağa bak ya. Gelmiş dükkanımın önünde şınav çekiyor. Ben de diyorum müşteri niye gelmiyor? Onu gören gelmez ki zaten. Oo geliyor. Gel abicim gel gel gel. Gece gece sıkıntılı varlıklar geliyor. Abicim sen yanlış yere gelmişsin, ben sana söyleyeyim. Mezarlık diğer tarafta.
Biliyor musun, eğer bu dükkanın sahibi seni hemen önünde kebapçı olarak görseydi büyük ihtimalle seni kovardı.
La bizi kim alabilir?
Ya kral tatava yapma ya. Siparişini ver de geç şu tarafa ya. Kapatacağım zaten dükkanı, bir de seninle mi uğraşacağım ya akşam akşam. Yok kebapçı beni görse iyi demezmiş de, yok kebapçı seni görse şöyle demezmiş de. Allah Allah, sana mı kaldı ya benim kebap işi? Sen gel kebabını ye, kaybol git ondan sonra. Ne istiyorsun? İki tane Adana kebap. Adam hem davar hem de öküz. İki tane Adana kebap mı yenir? İki şiş mi yenir? Oğlum bu nasıl Adana kebap oldu lan böyle? <laughs> Kalıp gibi çıkarttı adam içinden. Tamam bunu da attım. Bunu hemen üstüne attım. Şuradan ver. Oğlum nerede? Üstüne attığım üstünde durmuyor lan. Şunu da at üstüne. Hemen tabağını getir bunun. Bunlar yanmadan koyacağız üstüne. Yenilebilir dediği zaman hemen alacağım. Ver abi ver. Lan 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 çabuk lan. Tamam bu da yenilebilir oldu. Güzel. Üstüne koy, iki dakika beklesin. Sonra ne vardı sizin? E bir tane şalgam. Tamam, domates falan istemiyor. Beni uğraştırmıyor. Güzel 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 güzel. Bir tane de şalgamını verdik. Antony! Oğlum bu gerçi sağırdı lan, beni duymuyor. Antony al şunu. Oğlum bunlar herhangi bir şey yerken çarpılıyor. Bak <laughs> bak gördün mü? Çarpılıyorlar anasını satayım. Yani bunlarda biraz sıkıntı var. Hey Antony, bugün nasılsın? Gerçi duymuyor ki bu salak beni. Ne konuşursam konuşayım dinlemeyecek beni. Aa konuşuyor lan. Oğlum konuşabiliyor ama nasıl duyamıyor bu? Ben anlamadım ya. Maria, benzin istasyonunda tuvalete gitmem gerek. Çok uzun sürmeyecek. Herhangi bir sipariş gelirse bunları masalara sen teslim edersin.
Tamam tamam Antony, hadi git. Zaten tek derdin işten kaytarmak. Hemen işi terk ede.
Ben niye böyle konuşuyorum? Buyurun, hoş geldiniz hanımefendi. Hanımefendi mi erkek mi çözemedim de neyse. İyi akşamlar, oldukça neşelisiniz. Orada çalışan beyefendi kocanız mı? Ya ne kadar taktınız oğlum benim kocama. Kocam olsan olur olmasan olur. Ne yapacaksınız? Size ne lan? Daha önce selam verdim, beni tanımaya da. Ya bu da aynı şeyi söylüyor ya. Benim hocam sağır. O yüzden duymuyor. Sen ne yapacaksın ya? Siparişini ver, keyfine bak. Allah Allah. Manyaklara denk geldik ya. Yok selam verdim duymadı. Yok kocana bir şey dedim duymadı. Yok kocana şunu söyledim duymadı. Kocamla ne işiniz var oğlum siz? Ananı ne oluyor lan? Ne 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 oluyor ne oluyor? Antony hayır hayır Antony Antony Antony. Oğlum ne oluyor? Silah sesi geldi lan. Yemeği kebabı bıraktım ben, silah sesine doğru gidiyorum. Antony'yi vurmuş olamazlar herhalde. Hem Antony'nin kimseye zararı yok oğlum. Antony'yi kim niye vuracak ya? Antony'mi niye vurdunuz lan? İnşallah öyle bir şey olmamıştır ya. Petrol burası. Petrolün kapısı açık. Antony. Antony iyi misin Antony? Ananın. Orada ne arıyorsun?
Ananı arıyorum.
Ya silah sesleri duydum. Kocam arıyorum. Sen orada ne arıyorsun?
Seni hiç alakadar etmez.
Neden lan? Lan manyak bir şey dedi dedi kayboldu lan, ne oluyor? Bu müzik sesi niye bu kadar çok yükseldi lan? Antony? Antony! Hayır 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 Antony! Antony! Sen olmazsan yaşayamam Antony, Antony.
Kulaklıktan bok damlıyor.
Bu nasıl olabilir? Kim böyle bir şey yapar? Ne yapacağımı bilmiyorum. Gitmeliyim, ne olduğunu anlamam gerek. on altı Haziran akşam on. Antony.
Ah Antonim benim. Bir ekmek uğruna, bir kebap uğruna seni kaybettim. Keşke bunları yapmaz olaydım. Bilemedim ama seni kaybedeceğim günü hiç hesaba katmamıştım. Ne çabuk geldi ayrılık. Kapımız ansızın çaldı. Bilemezdim ayrılığın bu kadar erken gelip benim kapımı çalabileceğini. Çalacağını desem daha güzel kafiyeli olurdu. Ah ben benim kafamı. Bu gerçek olamaz. Antony, bu nasıl bir rüyaydı? Rüya mıydı oğlum bu? Ne oluyor lan, bir tane ving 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 ses geliyor. Arabadan mı geliyor lan bu ses? Dışarıdan geliyor o zaman. Oğlum ne oluyor? Yukarıdan geliyor oğlum o zaman herhalde. Buradan da gelmiyor. Ya alarmım çalıyormuş oğlum. Yana başımdaymış benim ya. Ne oluyor ya burada? Yeni bir güne falan uyandık herhalde. Antony'siz bir gün. Aa, aa, Antony'siz bir gün. Antony'siz geçen bir günüm oldu ya benim. Ben daha ne diyeyim? Bugünleri de mi görecektik ya? Bugünleri de mi görecektik? Daha benim kocamı niye öldürdüler? Kim niye öldürdü? Ne için öldürdü?
Ne bileyim abi.
Hani selam verdik almadık diye mi öldürdüler? Ne yaptılar? Ben anlamadım ki. Peki ya benim şimdiki oyundaki amacım ve gayem nedir? Bana biri bunu söyleyebilir mi? Ben ne yapacağım oğlum burada? Acıp bir şeyler mi yiyeceğim acaba? Kebap falan mı yapayım kendi kendim, anlamadım ki. Pizza varmış. Pizzayı pişireyim de yiyeyim bari ya. Açlıktan öleceğim yoksa. Herhalde iş hayatını falan bıraktım. Antony'yi kaybedince bu işleri falan da bıraktım. Çünkü normalde geceleri çalışıyorduk. Geceleri uyanık oluyorduk. Ah şimdi sabahları uyanığız. Yani ben anlamadım bunu. Gececiden birden sabahçıya döndük. Televizyonu açalım bari, oturup televizyon izleyelim ya. O ne lan? Lan bu marketteki adam. Ne oluyor lan, ben anlamadım ya. Bu adam normalde bir YouTuber falan mı acaba? Fantastic Collection.
Nasıl ya?
Şaka yapıyorsun ya oğlum, Aykut Vine ne geziyor lan burada? Yani var ya, bir oyunu bu kadar kaliteli yapamazsın ya. Helal olsun lan, Aykut Vine var oğlum oyunda. <laughs> Lan çok iyi ya. Bayıldım lan ben bu oyuna. Yani Anthony'nin de ölüşüne hiç kahırlanmış gibi değilim. Neyse kapat şunu da, birazdan telif falan yerim, sıkıntı olur ha. Mesaj geldi. Yukarıdan mı geldi, telefonuma mı geldi? Aynen öyle, telefonuma gelmiş. Ne oluyor lan? Thomas Brook diye bir mesaj atmış. Tamamdır, sen üzerine düşeni yaptın diyor. Paramızı falan yolladı herhalde yani, anlamadım. Anthony öldükten sonra bir şeyler falan dedi. Ne oluyor lan? Biri kapımı çalıyor. Ne var lan, kapıyı alacaklı gibi çalıyorsunuz. Kim lan o? Ha, yan komşummuş lan. Ha buyurun. Ben de bir şey oldu sandım öyle gelince.
Olanları duydum. Konuşacak birine ihtiyacın olabileceğini düşündüm. Eğer istersen yanına gelip bir çay kahve içip sohbet edebiliriz.
İyi tamam hadi, haklısın, doğrusun. Hadi gel. Gel içeri, tamam gel. Gel sana güzel bir kahve ısmarlayayım gel. Onunla konuşmak biraz rahatlatmış. Anthony'nin gidişinden sonra zaten kahrolmuşuz. Öyle söylüyor. Evet, eve dönme zamanı mı diyor? Hayat to back. Evet evet eve dönme zamanı diyor da eve nereden gireceğim oğlum? Bu, bura zaten ben... Aa benim evim bura değil. Ben komşunun evine gelmişim. Kendi evime gideceğim. Aa. Oğlum öyle söylesenize ya. Ben de kadını benim evime aldım zannettim. Aslında biz kendimiz kadının evine gitmişiz yani. Bu ev benim olması lazım herhalde. En sondaki evlerden biriydi çünkü benim evim. Aynen bu ev benim evim, tamam. Anthony'nin gidişi de kahretti zaten beni. Gidip yatacağız. Herhalde işe falan gitmeyeceğim bu saatten sonra. Yok tamam, iş falan yok. İş hayatım bitti zaten. Anthony gidince çalışacak bir şeyimiz de kalmadı. Yatacağız, zıbaracağız, uyuyacağız herhalde. Yo yatırmıyor. Niye? Banyo falan mı yapacağım? Duş mu alacağım? Yo. Ben orada işe gideyim dedim, işe göndermedi beni. Herhalde yine bir şeyler yiyeceğim, içeceğim.
Tüylerim ürperdi, bir ses geldi. Dışarıda biri mi var? Yoksa o ses yukarıdan mı geldi? Ne oluyor? Kim var orada? Burada kimse yok. Kim var? Ne? Ne oluyor lan? Bu kim oğlum? Korna falan çalıyor. Ne oluyor oğlum? Ya tamam dul kaldım diye de ilk günden de tacize gelmezsiniz ya. Bu kim oğlum? Nedir problem? Benim evimin önünde bu kornaya basan manyak kim? Hemen polisi arayacağım. Hemen polisi arayacağım. Bu manyak delirmiş olmalı. dokuz yüz on bir. Evimin önünde bir tane sıkıntılı bir varlık var. Beni burada kornayla taciz ediyor. Adam kornayla sövmedik yerimi bırakmadı. Çabuk biraz hızlı olun ne olur. Ananın bu nereden düştü lan? Hayır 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 hayır. Ben Anthony'nin alacaklısıyım. Bana borcu vardı. Borcunuzu ödeyeceksiniz. Kapıyı aç ve seninle konuşacağım. Kapının arkasında olduğunu biliyorum. Ya buna kapıyı aç açsam mı açmasam mı? Açtırmıyor zaten kapıyı. Oğlum kaybol git lan. Borç morç kalmadı. Borçlar sıfırlandı. Kapıyı falan çalma bana. İlla elime bıçak falan mı alayım, onu mu istiyorsun? Maria benim komşun mu? Dinlemene gerçekten konuşmaya ihtiyacım var falan diyor. Oğlum bunlar beni kandırmaya çalışıyor ha. Bu kapıyı açmayacağım herhalde değil mi? Saçmalama sakın sakın. Tam kapıyı açmıyoruz tamam. <gasps> Ana ne ha? Hayır, kapıyı kırmaya çalışıyor. Hayır hayır hayır, aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Kapıyı kırmaya çalışıyor lan. Kırdı kapıyı. Kapıyı kırdı. Gelme. Ananı geliyor geliyor, elinde silah var. Ya Allah kahretsin sizi polisler, neredesiniz oğlum ya? Adam bana basmaya gelecek şimdi burada. Nerede lan bu? Nereye kayboldu? İçeride geziyor, beni arıyor bak. Elinde bıçakla dolanıyor lan orada. Çıkar çıkar gider inşallah. Gitti herhalde. Lan lan lan. Aa, beni gördü. Oğlum bir ses mes yükseliyor lan, ne oluyor? Bu polisler nerede artık, geliyorsa gelsin ha, sokacağım polislere. Bir silahım falan yok muymuş benim? Ha geldi polisler. Çok şükür polisler geldi. Bu kadar mıydı? Ya Allah'ım. Ya bu Night serisinin en saçma yanı bu. Sonunu çok kötü bitiriyorlar ya da değişik bitiriyorlar ya da çok saçma bitiriyorlar. Ama yine de eğlenceli miydi derseniz hocam sağır olmasa güzeldi. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.